Merhabalar, Türkiye'nin en derin magazin çukurunda Şokoyorum saatine hoş geldiniz. Sizin için Yeşilçam dizisinin bölümlerini mercek altına alıp 60'lar Türkiye'sinde yaşanan gerçek hadiselerle olan bağlarını gün yüzüne çıkaracağız. Levent Cantek, Volkan Sümbül ve Çağan Irmak'ın yarattıkları Yeşilçam evreninde cevval prodüktörümüz Semih Ateş ve etrafında kümelenen sinema sevdalısı karakterler gerçek Yeşilçam'dan izler taşıyor. Bu videoda Yeşilçam dizisinin derinliklerine inerek bilmeniz gerektiğini düşündüğümüz bilgileri derledik. İki dirhem bir çekirdek eski Beyoğlu'na çıkmaya hazırsanız Yeşilçam'ı hep beraber yeniden keşfetmek için 1960'lar İstanbul'una geri zıplıyoruz. Hem sinemaya hem de Mine Cansu'ya derin bir tutkuyla bağlı olan Reha Esmer'in gerçek Yeşilçam evreninde de benzerlerine rastlamak mümkün. Akla ilk gelen örnekler Yeşilçam'ın efsanevi rejisör ve prodüktörleri Özdemir Birsel, Memduh Ün ve Türker İnanoğlu. Özdemir Birsel 1951 yılında kardeşi Nüzhet Birsel'le Birsel filmi kurup yapımcılığa başlıyor. 1968 yılında da tek başına Hisar filmi kurarak Ayşecik ve Sihirli Cüceler Rüyalar Ülkesi'nde, Yedi Kocalı Hürmüz ve Pamuk Prenses'le Yedi Cüceler gibi unutulmaz yapımlara imza atıyor. Özdemir Birsel dönemin en büyük yıldızı Belgin Doruk'la 1960 yılında Yeşil Köşk'ün Lambası filminin setinde tanışıyor. Belgin o sıralar yönetmen ve yapımcı Faruk Kenç'le evli ama ikilinin evliliği pek de mutlu gitmiyor. Yeşil Köşk'ün Lambası Çengelköy'de çekildiği için bazı günler Özdemir Birsel Belgin'i arabasıyla karşıya geçirip evine bırakıyor ve böylece aralarında duygusal bir yakınlaşma başlıyor. Filmin tamamlanmasından 20 gün sonra Belgin Faruk Kenç'le oturduğu evi terk edip annesinin yanına taşınıyor. Tam bir yıl sonra da Özdemir Bey'le dünya evine giriyor. Birkaç yıl mutlu mesut sürdürdükleri evlilikleri Özdemir Birsel'in iflas etmesiyle çatırdamaya başlıyor. İşten ve borçlardan başını kaldıramayan Birsel bu dönemde Belgin Doruk'u bir hayli ihmal ediyor. Hatta küçük hanımefendi anılarını yazdığı kitabında bu dönemde Özdemir Birsel tarafından aldatıldığını hissettiğini açıklıyor. Kariyerinde ve özel hayatında yaşadığı sorunlara kullandığı pat ilacının etkileri de eklenince Belgin Doruk'un sağlığı kötüye gitmeye başlıyor ve 29 yıllık evlilikleri Belgin'in 1995 yılında vefat etmesiyle sona eriyor. Yeşilçam'a sadece prodüktör olarak değil, yönetmen ve senarist olarak da emek veren Özdemir Birsel, Belgin Doruk'tan 21 yıl sonra 2006 yılında hayatını kaybediyor. Memduh Ün Yeşilçam dünyasına giriş yapmadan önce futbolculuktan İETT'de devlet memurluğuna kadar birçok farklı alanda çalışıyor ve sinema hayatına 1947 yılında Hürrem Erman'ın çektiği Damga filminde figüranlık yaparak başlıyor. İlk olarak 1951 yılında Hayat Acıları filmiyle prodüktörlüğe geçen Ün, bu dönemde başrollerini Muhterem Nur'un oynadığı çok tutan melodram filmlere imza atıyor ve vazgeçemediği başrolü Muhterem Nur'la romantik bir ilişki yaşıyor. 1959 yılından hayatını kaybedeceği 2015 yılına kadar isminin daima birlikte anıldığı Fatma Girik'le 1957 yılında Bir Serseri filminin çekimlerinde tanışıyor. 1958 yılında Murada Ereceğiz filminin setinde Fatma Girik'le Memduh Ün arasında ilk kesişmeler ve ufak flörtler başlıyor. Ün aynı yıl çektiği Üç Arkadaş filmiyle büyük bir başarı kazanıyor ve bu başarı sayesinde Türk sinemasının önemli yönetmenleri arasına katılıyor.
1960 yılında çektiği Ayşecik filmiyle sinemada çocuk yıldızlar dönemini başlatıyor. Ayşecik'le kazandığı şöhretin ardından 1951 yılından beri ortağı olduğu Yakut Film'den ayrılarak Uğur Film'i kuruyor. Zamanla gişe garantisi olan filmlere yönelen Memduh Ün, yıldız oyuncuların tiplemelerine uygun yapımlar üretiyor. Sinemaya oyuncu, kurgucu, senarist, yönetmen ve yapımcı olarak emek veren Memduh Ün, ömrünün son yıllarında öğretim görevlisi olarak yeni nesil sinemacıları yetiştiriyor. Türker İnanoğlu sinema hayatına henüz 19 yaşındayken komşu yalılarında çekilen Funda filminin setinde tanıştığı yönetmen Nişan Hançer'e asistanlık yaparak başlıyor. Bay Sinema lakaplı İnanoğlu, kurduğu Erler Film yapım şirketiyle Gırgıriye, Yumurcak ve Kara Murat gibi dev serilere ve gişe rekortmeni filmlere imza atıyor. İnanoğlu ilk yönetmenlik deneyimlerinden biri olan Köyde Bir Kız Sevdim'in çekimleri sırasında henüz 15 yaşındaki Türkan Şoray'ı keşfederek sinemaya kazandıran isim oluyor. Ancak bu film ikilinin ilk ve son ortak çalışması oluyor. Çekimler sırasında yakınlaşan Türker ve Türkan aralarında söz kesiyor ancak Türkan'ın kariyerine odaklanma arzusu bu birlikteliğin sonunu getiriyor. Daha sonra Rüçhan Adlı ile beraber olmaya başlayan Türkan Sultan'a yeni sevgilisi tarafından Erler Film'le çalışma yasağı koyulunca yolları uzun yıllar boyu kesişmiyor. Türker İnanoğlu 1964 yılında Kadın Berberi filminin setinde tanıştığı Filiz Akın'la evleniyor. 10 yıl süren bu evlilikten ileride çocuk yıldız olarak Yumurcak filmleriyle ünlenecek İlker İnanoğlu doğuyor. Yumurcak serisi büyük sükse yapıyor. Hatta filmleri izleyen Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay, Filiz, İlker ve Türker üçlüsü şerefine köşkte bir davet veriyor. Çapkın prodüktör Erler Film bünyesinde harıl harıl çalışmalarına devam ederken 1974 yılında Filiz Akın'la olan evliliği noktalanıyor. Boşanmasının ardından gönlünü Gülşen Bubikoğlu'na kaptırıyor ve kısa bir süre içerisinde dünya evine yeniden giriyor. Sayısız filmde imzası bulunan İnanoğlu, sinemanın yaşayan efsanelerinden biri olarak hala yapımcılığa devam ediyor. Yeşilçam dönemi biterken video kaset işine, video kaset dönemi biterken de televizyon işine giren Bay Sinema, bugünlerde 15. sezonuyla hala ekranlarda olan Arka Sokaklar dizisinin yapımcılığını yapıyor. Gördüğünüz gibi Yeşilçam evreni film setlerinden gerçek hayata taşınan pek çok romantik ve karlı işbirliğine ev sahipliği yapıyor. Gelecek bölümde fotoğrafçı Faik ve Hakan'ın erotik film yönetme hayalleri üzerinden Yeşilçam'ın erotik yüzünü inceleyeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşene dek Allah'a ısmarladık.
Düşünmeden uğra bana, kapım açık hala sana. Ayrılığın vurdu aya, yansıdı odamın duvarına. Uyan uyan uyan.